Merhaba Mali Rehberim takipçileri. Bugün sizlere doğum yardımı konusunu aktarmaya çalışacağım. Konumuza geçmeden önce ortaya koyduğumuz emeğin karşılığında sizleri kanalımıza abone olarak bize destek olmaya davet ediyoruz. Doğum yardımı Türk vatandaşları ile mavi kart sahiplerine verilir. Annenin veya babanın veya her ikisinin de Türk vatandaşı ya da mavi kart sahibi olması gerekmektedir. Ve 15 Mayıs 2015 tarihinde ve sonrasında gerçekleşen canlı doğumlar için verilir. Bu tarihten önce doğan çocuklar için bu ödenek verilmez. Fakat çocuk sırasının tespitinde 15 Mayıs 2015 tarihinden önce doğanlar dikkate alınır. Başvuru canlı doğumun gerçekleşmesinin ardından ilgili nüfus müdürlüğünde çocuğun kimlik paylaşım sisteminde yani KPS kayıt işlemi yapıldıktan sonra doğum yardımı başvuru dilekçesinin eksiksiz olarak doldurulması ve imzalanmasının ardından şahsen iadeli taahhütlü posta veya kargo yoluyla yapılır. Bu ödenek yapılan başvurunun doğum yardımı sistemine girildiği ayı takip eden ay içerisinde hak sahiplerince PTT şubelerinden çekilebilmektedir. Ödenek hesaplaması ve ödemesi anne ve babanın her ikisinin sağ ve Türk vatandaşı ya da mavi kartlı olması halinde anne üzerinden yapılır. Annenin Türk vatandaşı ya da mavi kartlı olmaması veya annenin vefat etmiş olması halinde söz konusu işlemler Türk vatandaşı ya da mavi kartlı olan baba üzerinden yapılır. Birinci çocuk için 300 TL, ikinci çocuk için 400 TL, üçüncü ve sonraki çocuklar için ise 600 TL tutarında bir defaya mahsus ödeme yapılmaktadır. Yardım bir çocuk için bir kere mahsus olarak yapılır. Yersiz yapılan ödemeler için gecikme zammı oranında hesaplanacak faiz ile birlikte bu ödemelerin bir ay içinde iade edilmesi gerekir. Başvuru dilekçesine web sitemizin dilekçeler bölümünden ulaşabilirsiniz. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Video sizlere yardımcı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.